Mars yüzeyinin altında gezegenin yapısı hakkında yeni bilgiler veren garip bir çokgen keşfedildi. Peki bu çokgen yapılar ne anlama geliyor? Mars'ta yaşamın bir kanıtı olabilir mi? Ve bu yaşam kanıtıysa dünyadan Mars'a koloniler kurmak mümkün mü? Ayrıca Elon Musk'ın Mars projesine bir yeşil ışık mı? Mars yüzeyindeki bu yeni keşif, kızıl gezegene inen ilk Çin misyonu olan Çinli gezginci Zhurong'dan geldi. Çinli keşif aracı yüzeyin altında uzmanların donma çözülme döngüsüyle oluşturduğuna inandıkları on altı gömülü çokgen yapı buldu. Nature Astronomy dergisinde yayınlanan bir çalışmada Zhurong keşif aracındaki radarın çokgen yapıları toprağın otuz beş metre aşağısında bulduğu ve ilk kez bir nokta dokuz kilometre boyunca yatay olarak haritalandırdıkları ortaya çıktı. Daha önceki kanıtlar Havza'da yaklaşık üç milyar yıl önce sellerin meydana geldiğini ve yapıların tortu ve diğer termal süreçlerle oluştuğunu ortaya koymuştu. Yapıların Kuzey İrlanda'daki Giant's Causeway gibi dünyada görülen bazı poligonal yapılar gibi lavlardan oluştuğuna dair bir kanıt yoktu. Öte yandan çalışma, donma ve çözülme sürecini oluşturmak için Mars'ın erken dönem atmosferinin değişken olduğunu doğrulamaya yardımcı oldu. Uzmanlar Mars'ın bir zamanlar şu ankinden daha yüksek bir eğikliğe, yani eksenel eğime sahip olabileceğinden, mevsimlerinin son derece farklı olabileceğinden şüpheleniyor. Çalışmanın yazarları bu yeni bulguya ilişkin düşüncelerini şöyle aktardı. Düşük enlemlerde meydana gelen ve büyük olasılıkla termal büzülme çatmasıyla oluştuğu yorumlanan poligonal arazi, erken Mars'ın yüksek eğikliği için zorlayıcı bir durum oluşturuyor. Gömülü paleo poligonal arazinin üzerini örten malzemelerle birlikte yüzey altı yapısı bundan bir süre sonra kayda değer bir paleo iklimsel dönüşüm olduğunu göstermektedir. Peki bu yeni bulgular tam olarak ne anlama geliyor? Bu yapıların oluşumu dünyada soğuk iklimlerde gözlemlenen donma çözülme döngülerinden kaynaklanıyor olabilir. Bu süreç sıcaklık düşüşleri nedeniyle toprağın küçülmesine ve çatlamasına yol açıyor. Zamanla bu çatlaklar genişleyebilir ve buz, kum veya her ikisiyle dolabilir. Böylece çatlakların iyileşmesini engelleyen kama şeklinde yapılar oluşabilir. Bu, Mars'ın ekvator bölgelerinin bir zamanlar dünyanın kutup bölgelerine benzer şekilde çok daha soğuk ve nemli olabileceğine işaret ediyor. Özetle Zhurong keşif aracının Mars'ın yüzeyinin altında bulduğu bu çokgen yapılar eski Mars iklimi ve jeolojik süreçler hakkında önemli bilgiler sağlıyor ve gezegenin dinamik geçmişine dair önemli ipuçları sunuyor. Peki Elon Musk'ın Mars projesine bu keşif yardımcı olur mu? Elon Musk, Mars'ta kalıcı bir koloni kurma planının nihayetinde insanlığın sadece çok gezegenli değil, aynı zamanda yıldızlar arası olmasına imkan tanıyacağını söylemişti. Şu anda SpaceX'in patronu, kızıl gezegende kendi kendine yeten bir koloni kurma nihai hedefiyle Güneş sisteminde yük ve insan taşıyacak Starship roketlerini geliştiriyor. Musk, SpaceX'in asıl amacının bu olduğunu Ve insanlığın uzun vadede tür olarak hayatta kalmasını sağlamak için esasında bunun gerekliliğine inandığını sürekli belirtiyor. Tabii ki yeni keşfin Mars'ın yapısı hakkında detaylı bilgi vermesi projeye büyük destek sağlayabilir. Peki sizce Elon Musk'ın Mars projesi başarılı olur mu? Bu keşif Mars'ta yaşamın bir delili mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.